Tanrı olmadan iyi olabilir miyiz? İlla ki olabiliriz.
Hayır.
Olamayız değil mi?
Hayır, olamayız. Olabiliriz. Ateistler.
Bütün dinlerde amaç insanları doğruya, güzele yönetmektir. Onun için elbette.
Yani ama Tanrı olmadan, Tanrı yok.
Olmaz.
İyi olabilir mi peki insanlar?
Olamazlar. Yani O nedir?
Olamaz.
İnsanlar o şeyler ne yapıyor? İyiye, doğruya, haklara, hukuka riayet ediyorlar yani.
Peki Tanrı olmadan insanlar iyi olabilir mi?
Zannetmiyorum. Yani gönderdiği peygamberler, gönderdiği kitaplar, onlara göre insanların yaşayış tarzları.
Peki abi
Göreceli kavramdır yani iyilik.
Ahlaki değerlerimiz olursa, bu da aşılanırsa olabilir.
Maneviyatımız olduğu için manevi anlamda kendimizi iyi hissetmeyiz diye düşünüyorum. Yani bu neye inanırsak inanalım onunla alakalı bir şey. Yani sadece Tanrı ile alakalı bir şey değil yani. Bir şey, evet, bir şeye inancınız varsa inancınızı yitirdiğiniz noktada mutsuz olursunuz.
İyi olabilir.
Olabiliriz.
Tabii.
Burada iyilik demek göreceli bakış. Yani toplumların, insanların birbirine bakarken iyilik kimine göre senin yaptığın kötülük, bakıyorsun sonra iyilik oluyor.
Kendi içimizde onu hissedersek evet oluruz.
Yani Tanrı olmadan da iyi olabiliriz.
Ama o içimizde zaten.
Yani illa inançlara bağlı bir şeydir. Bazıları Tanrı'nın kendilerini iyi yapacağını düşünür. Bazıları bu işin doğal olduğunu daha materyalist düşünür. Bazıları da bunu din üzerinden düşünür.
Tanrı olmadan olamayız yani, sonuçta bir hayat bir kurallar manzumesidir.
Bunu yaşamadan bilemeyiz ki.
Yaşamadan bilemez miyiz? Peki ne düşünüyorsun hani?
Yani şu anlık bir şey aklıma gelmiyor ama yaşamadan bilemem yani.
Tanrı'nın olup olmaması önemli değil. İnsanın iç dünyasıyla alakalı iyi olup olmamak bence. Yani dünyayı insanlar güzelleştirecek.
Uygulanabilirli, göreceli, görecesiz de olabilir. Bugün ben geçerken şurada bir hanımefendiye bakıyorum, tebessüm ediyorum. O yanlış anlıyor ama ben ona içimden iyilik geldiği için gülücüklerimi saçıyorum.
Bizim vicdanımızla alakalı bir şey. Allah korkusuyla değil. Eğer içinde vicdan varsa Tanrı'ya hiç inanmasan bile yani iyi bir insan olabilirsin.
Merhaba. Bugünkü sorumuz Tanrı olmadan iyi olabilir miyiz? Birlikte bir düşünce deneyi yapalım. Tanrı'ya inanmıyor olsanız bile bir dakika için onun var olduğunu düşünün. Cennetin de olduğunu düşünün. Yani Tanrı ve cennet var. Oraya nasıl gidebileceğinizi düşünürdünüz? Birçok insan bu soruya şöyle cevap verir. Sanırım iyi insan olmamız gerekir. Eğer cennet diye bir yer varsa birçok insan oraya gitmenin yolunun iyi insan olmaktan geçtiğini düşünür. İyi insanlar olmalı, dürüst ve ahlaklı hayatlar yaşamalısınız. Böylece Tanrı cennete girmenize izin verecektir. Ama bu düşünceyle ilgili çok temel problemler vardır. Bunlardan ilki bu tutumun kibir ve gurura yol açacağıdır.
Eğer yeterince iyi, ahlaklı ve dürüst olduğum için cennete gideceğime inanırsam, bu kadar iyi olmayan insanlarla kendimi kıyasladığımda onlara yukarıdan bakmaya başlarım. Onlardan daha iyi olduğumu düşünürüm. Cennete kendi iyi işleriniz sayesinde gideceğinizi düşündüğünüzde kibirli, kendini beğenmiş ve diğerlerine tepeden bakan birisi olursunuz. Ama problem bununla da bitmez. Eğer iyi işlerim karşılığında cennete gidebiliyorsam, Tanrı'nın bana bir şeyler borçlu olduğunu da düşünebilirim. Tövbe etmiş bir günahkar olarak elimde makbuzumu tutar ve Tanrı'ya yaptığım iyi işlere bak, bana borçlusun, cennetin kapılarını hemen aç diyebilirim. Bu nasıl mümkün olabilir? Her şeyin yaratıcısı Tanrı bir insana nasıl borçlu çıkabilir? Burada yanlış olan bir şeyler vardır. Belki de gerçek din birçoğumuzun düşündüğü gibi iyi insan olmakla ilgili bir şey değildir. Kutsal kitapta Yuhanna 3. bölümde Yahudi halkının önderlerinden Nikodem'in bir gece gizlice İsa'nın yanına gelip onunla sohbet ettiği anlatılır. Nikodem, cennete nasıl gidilir, nasıl kurtulabiliriz, Tanrı'yı nasıl tanırız gibi sorular sorar. İsa'nın bu adama verdiği cevap oldukça ilginçtir. Ne bilgiden ne buyruklardan bahseder. İsa bunlarla ilgili bir cevap vermek yerine Nikodem'e bakar ve der ki, yeniden doğmalısın. Yepyeni bir varlık olmalısın. Sadece benim aracılığımla sunulan bağışlanma ve yeni yaşam teklifini kabul etmelisin. Ancak bundan sonra cennete girebilirsin. Bu çok şaşırtıcı bir cevaptır. Anlamı ise sanırım şu benzetme ile açıklanabilir. Bu örneği Hristiyan inanç savunmacısı Michael Ramsden'dan alıyorum. Her yana doğru uzanan sayısız raf olduğunu düşünün. Bu raflarda şimdiye kadar yaşamış tüm insanların fotoğrafları olsun. En üstteki rafta yeryüzünde yaşamış en ahlaklı, dürüst ve iyi insanların fotoğrafları var. Gandhi, Rahibe Teresa, Florence Nightingale hepsi orada. Onun altında ulusal kahramanlar, yani kendi ülkelerinde iyi üne sahip insanlar var. Hepsi iyi insanlar. Onun altında sıradan fakat çalışkan ve dürüst insanlar var. Arkadaşınız olarak tanıştırmaktan onur duyacağınız ve komşunuz olmalarından mutluluk duyduğunuz insanlar. Onlara güveniyor, evinizin anahtarını teslim edebiliyorsunuz. Yani ahlaklı insanlar. Onun altında daha riskli insanlar var. Partilerde çok eğlendiğiniz ama hayatları sallantıda ve tehlikede olan insanlar. En iyimser senaryoda bile onlara evinizin anahtarlarını teslim etmezsiniz. Onun altındaki rafta yaşamlarını sürdürmek için yalan söyleyen, kandıran, aldatan insanlar var. Onların da altında ise kötü, bozuk ahlaklı, nahoş insanlar, katiller, diktatörler ya da bu tür başka insanlar.
Bu rafların üzerinden bir çizgi çekmenizi istesem ve o çizginin yukarısında kalacaklar cennete gidecek olsa bu çizgiyi nereden çekerdiniz? Birçok insan ne yapardı biliyor musunuz? Kendi fotoğrafı neredeyse onun hemen altından çizgiyi çekerdi. Ben iyi grubun en altındayım ama benim altımdakiler yanıp kül olabilir. Ancak kutsal kitap ne der biliyor musunuz? Tanrı'nın bir yargı çizgisi çizeceğini söyler. Ama bu çizgi yatay bir çizgi olmayacaktır. Dikey bir çizgi olacaktır. Bir tarafta Tanrı'nın Mesih'te sunduğu bağışlanma ve yeni yaşam teklifine baktıktan sonra kendi kendilerine yeteceklerine ve Mesih'e ihtiyaç duymadıklarına karar verenler olacaktır. Diğer tarafta ise Tanrı'nın İsa'da sunduğu bu bağışlanma teklifine bakıp evet, lütfen yardım et, ben bir günahkarım ve senin yardımına ihtiyacım var, yeniden doğmak istiyorum diyenler olacaktır. O halde ben de sizlere bir soru sormak istiyorum. Bugün siz bu çizginin hangi tarafında duruyorsunuz? Bir sonraki soru ve cevapta görüşmek üzere. Hoşça kalın.